Altın fiyatları dinmiyor. Gram altın yine yükselişte. Haftaya rekorla başlayan altının detaylarını soruyoruz.
Bugün pazartesi yine bir yükselişle güne başladık. Altının şu anda tabela fiyatlarımız beş bin altı yüz lira bandında satış fiyatı görüyor. Ons bazında bir yükseliş var. Yani yorumcuların da bugün beş bin beş yüz bandını konuşuyordu. Hemen hemen oralara geldi altının e, yükselişi. Yükselmeye devam ediyor. İşte dünyadaki olaylar da bildiğiniz gibi etken ediyor altına. Şu an tabela fiyatlarımız beş bin altı yüz lira. E, tabela fiyatlarımız var. Ortalama beş bin beş yüz beş bin dört yüz elli lira bandında yardımcı olabiliyor şu an müşterimize. Boşta beş bin üç yüz seksen bandında yirmi dört ayarın bozması mevcut şu anda. Bu yükseliş böyle devam ediyor. Her gün altın e, hafta sonu hemen hemen bugüne yüz lira ile başladı üstüne koyarak. Yani yükseliş böyle devam edecek gibi gözüküyor şu anda. Kesinlikle yani paramız varsa bugün altını değerlendirmek her zaman daha e, makul oluyor. Çünkü altın çok uzun zamandan beri hiç geri yapmıyor ve üstüne koya koya gidiyor. Yükseliş de böyle devam edecektir. Genel müşterilerimize yatırım tavsiyesi altınımız her zaman mevcuttur.